Belinda bırak siyah eldivenimi, sihir bozulacak. Sihir bozulacak, bırakır mısın? Tamam vereceğim, bırak. Bırak vereceğim. Bırak. Oh, Belinda'nın bütün çikolataları burada. Hemen gidip alacağım. Belinda da yok evde ya. Nereye gitmiş ki acaba? İyi iyi. Hemen alayım, hemen alayım. Bir çikolata, iki çikolata, üç çikolata, dört çikolata, beş çikolata. Hemen önce şu 5 taneyi alayım ben. Hemen alayım. Aa, geldi arkadaşlar. Hemen kaçmam lazım, geldi. Hemen o çikolataları da almam lazım. Hemen almam lazım. Ya bu kız neden aldı ya arkadaşlar? Hepsini alıyor ya. Benim hemen bir plan kurmam lazım. Belinda'yı uyutmam lazım. Belinda'dan bu çikolataları almam lazım arkadaşlar. Durun hemen yapacağım. Bekleyin bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Belinda gel yavrum gel. Yavru kız. Belinda. Belinda. Yavru kız gel seni şuraya götüreyim, bir şey göstereceğim gel. Gel gel gel. Gel Belinda gel. Alamıyorum arkadaşlar ya. Şöyle. Şöyle alacağım. Şöyle şöyle. Hepsini alacağım, hepsini alacağım. Hemen bir sihir yapıp kaybedeceğim. Evet, çikolataların hepsini aldım. Belinda seni yine nanikledim ya. Vermem. Çikolatalar benim. Sen uyuyordun, ben aldım. Ama neden? Neden oraya bıraktın Belinda? Belinda bırak siyah eldivenimi, sihir bozulacak. Sihir bozulacak, bırakır mısın? Tamam vereceğim, bırak. Bırak vereceğim, bırak. Arkadaşlar siyah eldivenimi ne yaptı ya? Ben bu olmazsa sihir yapamam. Belinda ya. Bırak eldivenimi Belinda, bırak. Oo yanam anam. Elim oy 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 oy. Oy gitti gitti gitti.
Sevdim, öldüm mü sevdim?
Neden aldın siyah eldivenimi ya? Ver çabuk. Ver dedim sana Belinda, ver. Aa, şimdi çikolata da çıkar ortaya geri arkadaşlar. Siyah eldivenimi ver. Sen bana eldivenimi ver, ben sana çikolatanı vereyim Belinda. Olur mu Belinda, ver. Aa, çikolataları almış arkadaşlar. Sihir bozuldu ya. Hemen şuraya gideyim, bir tane alabilirsem alayım mı arkadaşlar? Verecek misin Belinda? Yine kazanan sen oldun ya. Bir tane ver bari, bir tane ver. Bir tane bana çikolata ver Belinda, hadi. Neden Belinda? Neden vermiyorsun? Bir tane çikolata alacağım.
Evet, aldım arkadaşlar. Aa! Vermiyor arkadaşlar. Ne yapmam lazım? Yorumlarda yazar mısınız? Belinda'dan bu çikolata. <gasps> İnanmıyorum. Gitti, eyvah eyvah. Hemen şunun bir tanesini alayım arkadaşlar. Hemen şuraya toplayayım da alayım da götüreyim bu çikolataları ya. Bakar mısınız arkadaşlar? Bir avuç dolusu çikolata ya. Ziynet çikolatalardan. Hemen hemen hemen. Hemen alalım. Şuraya koyalım. Bakın şimdi Belinda uyursa arkadaşlar hemen alıp kaçacağım. Belinda evladım, uyumaz mısın sen? Yine döktü arkadaşlar. Hemen alabildiğimi alayım ya. Vermiyor arkadaşlar. Kaybettik.